Merhaba arkadaşlar, günaydın. Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir falla karşınızdayım. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkacak. Niyet, istek, arzu, tüm enerjimizi evrenden aldığımız güzel enerjilerle birlikte güzel güzel bizi bulmasını temenni ediyorum, diliyorum aslında. Niyetleriniz, istekleriniz nelerdir? Onları biraz düşünün. Bu düşündüğünüz dileklerle alakalı eğer falımızda istediğiniz cevapları alamazsanız falın sonunda olumlu ya da olumsuz olacağıyla alakalı da cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle herkesin istedikleri tabii ki olsun. Hayrına olan olsun demek istiyorum ama bazen isteklerimizin olması sonuçlarının ne olduğunu çok düşündürtmüyor bize. Ne olursa olsun olsun dediğimiz dileklerimiz de olabiliyor. Önce sağlık diyerek başlayalım mı? Evet, önce sağlık diyerek başlayalım. Sağlık konularında siz kendinizden daha çok aslında başka bir kişinin sağlığını düşünürken görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki aslında sizin sağlığınızla ilgili çok büyük problemler yok. Bir var tabii de orayı biraz daha görmek istiyorum şu an. Sizin şöyle bir şeyiniz olabilir. Bir şey yaptırmak istiyorsunuz belinizle alakalı ama bunun için paraya ihtiyaç var zannedersem. Bununla ilgili bir bekleme süreciniz olabilir. Bunun haricinde kafanızda bir kişinin rahatsızlığı ve bu rahatsızlıkla ilgili bir yol planınız var. Yani yakınlarınızdan birisi rahatsızlanmış olabilir. Gidip görmek, ne oldu, ne bitti demek istediğiniz bir süreç gibi görünüyor. Hatta orada iki kişi var. İki kişi sizi aslında gelmenizde biraz bekliyorlar. Bu kişilerden bir tanesinin içerisinde de A harfi görünüyor. Hatta sizin peşinize takılıp gelmek isteyen bir kişi de var burada. Bu biraz şey rahatsızlığı, orada görünen rahatsızlık böyle bir enfeksiyon rahatsızlığı gibi duruyor. Onun için bir gitme planları yapıyor, yapmış ve gidecek olabilirsiniz. Şimdi geçmiş olarak baktığım zaman falınıza sanki demişsiniz ki özellikle geçtiğimiz bir ay lütfen bir an önce geçsin bitsin. Hızlıca yani böyle film şeridi gibi bitirmek istiyorum dediğiniz bir süreç olmuş. Çünkü siz bir şeyin içinde görünüyorsunuz. Ortada sizsiniz, iki yanınızda insanlar var. Sanki bazı kişilerin arasında kalmışsınız. Aslında ailece arasında kalmışsınız gibi duruyor. Bir tarafta birileri var, bir tarafta birileri var. Herkes sizin ailenize bir şeyler söylüyor, size bir şeyler söylüyor. Siz de biraz mutsuzsunuz bu durumda. Yani insanların özellikle zannedersem eş tarafından kişiler, özellikle eş tarafından kişilerden aldığınız konuşmalar, enerji negatif görünüyor. Biraz rahatsız olmuş görünüyorsunuz. Aranızda ters dönmüş bir kalp görseli ve karanlık görseller var. Sanki uzak tutmaya çalışıyorsunuz ama ister istemez de dibinize gelmiş görünüyorlar. Bu kişiler de aslında rahatsızlar bu durumdan ama bir sürtüşme hali yaşanmış öncesinde. Şimdi de bunun böyle şeyi, tozları devamlı böyle yerden silkelenip havayı karartıyor. Zaman zaman aksi durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Hane içerisinde evli olanlar için aslında bunu söyleyebilirim. Aslında evliliğinizde bir sorun olmamasına rağmen çevreden gelen etkiler sizi çok rahatsız ediyor. Bu da genel anlamıyla birlikte olduğunuz kişi, yani eşinizle bazen durduk yere çıkan sıkıntılar olarak hanenize yansıyor diyebilirim. Bugün için baktığım zaman bugün için aslında bu en son yaşadığınız olaylara biraz takılmışsınız ama diyorsunuz ki önümüzdeki günlerde yapmam gereken neyse yapacağım. Bir dedikodu sizi rahatsız etmiş olabilir. Bir konuşmalar var burada çünkü çevrenizdeki bazı kişilerin dedikodu haberi ya da hissiyatı içindesiniz zannedersem. Çünkü üstü kapalı görünüyor. Çok da aleni değil aslında ama bunları sanki böyle kenara yazıyorsunuz da yarın öbür gün ben bunları ortaya çıkaracağım der gibi üzerini kapatıp yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Biraz kinlenmişsiniz. Üzüldüğünüz için de zaten kininizi ilerleyen dönemde ne yapıp ne edip ortaya çıkaracağınızı düşünüyorum. Şimdi bir ayağınız bir konunun üstünde, diğer ayağınız başka bir konunun üstünde ve tam üstünüzde de bir kişi var. Şimdi ben bu kişiyi gene evlilikle alakalı ya da ilişkiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi birlikte olduğunuz kişinin önünde bir yol var. Çok temiz bakıyor ama sanki siz bu yolla ilgili biraz kaygılısınız. Bu yol gidilecek bir yol gibi değil de sanki yeni başladığı bir iş, ne olabilir başka? Bir iş olabilir. Bir iş olabilir aslında. Neye başlanabilir ki başka? Bir ilişki olamaz. Çünkü birlikte olduğunuz insan bir şeylere başlamış ve bu başladığı işte kendisine çok güveniyor. Önünün çok açık ve aydınlık olduğunu düşünüyor. Ama siz onun gibi düşünmüyorsunuz. Sanki onu bazı konularda uyarmaya çalışacaksınız. Önümüzdeki aslında 1-2 hafta içerisinde bu konu yaşanacak. Bu konularda uyarmaya çalışıyorsunuz ama sizi çok dinlemiyor. Üzerinize hani siz onu sırtınızda taşımaya çalışıyorsunuz. Değer verdiğinizi, işte bir şeyleri yapmaya çalıştığınızı onun için anlatıyorsunuz ama o sanki biraz havalarda. Sizi eziyor aslında biraz da, yani sırtınızda yük aslında bu tavırları, davranışları ama siz gene de bir şekilde onu havaya kaldırarak yoluna devam etmesi için destek vermeye çalışıyorsunuz ama uyarıyorsunuz da bu uyarılarınızı da kale almıyor. Bu uyarıları yapmış olmanıza rağmen sizi kale almıyor. Sonuçları ne olacak derseniz aslında güzel. Siz mi acaba kaygılanıyorsunuz dedirtti çünkü bana. Bir şeyi var ki şimdi bir yol dedik, başladığı iş neyse konu yani. Burada böyle bir bekleme süreci olacak. Bu süreçten sonra da önü aslında aydınlanıyor. O zaman ne diyoruz? Hanemizde biraz tedirgin olduğumuz, yeni başlangıçlar yapmış bir kişi varsa ve bu tedirginimizi söylememize rağmen umursamıyorsa aslında bu kişinin yolu aydınlık ve açık, siz biraz kaygılanıyorsunuz diyebiliriz. Yeni bir aşk var mı? Benim haneme gel, benim haneme demeyelim burada. Benim haneme diyelim aslında, evet. Yeni bir aşk var mı benim haneme gelen?
Çok uzaklarda bir kişi görünüyor bir kere. Yani siz bir kişiyle konuşuyorsunuz, yazışıyorsunuz. Sosyal medya üzerinden olabilir. Burada siz aradaki mesafeyi çok büyütüyorsunuz. Zaman zaman da bu sizi tereddüte düşürüyor. Yani yeni bir aşk var mı? Var. Birisiyle yakın zamanda yazışmışsınız ve biraz tereddütlüsünüz. Yo, öyle bir şey yok benim hayatımda derseniz de yakın zamanda bir kişiyle görüşeceksiniz. Bunu da çevreye söylüyorsunuz. O taraf da çevresine söylüyor. Yani böyle hani bu bazı şeyler böyle yaşanır, bir netleşir, ondan sonra söylenir ama bu bayağı bir anda böyle herkese söylediniz. İşte şu kişiyle konuşuyorum. Gayet ilginç, güzel. Bazı tereddütlerim var ama bir içimde bir hoş, bir güzel der gibi, yani güzel bir aşk beklentisi içerisinde özellikle bir ay içerisinde bunu yaşayacak olarak çıkıyorsunuz. Geçmişten de bazı şeyler var. İkilemde kaldığınız kişiler, hatta yakın zamanda ayrılmış bile olabilirsiniz. Genel daha çok bu yeni aşkı yaşayacak olanlar Boğa Oğlak Burcu tarzı. Hani biliyorsunuz zodyak grubu hayvanlar üzerine kurulu olduğu için boynuzlu bir burç olarak görünüyor. Balık ya da akrep yükseleni olanlar da aynı zamanda olabilir. Yani yeni bir aşk kapıda, bir ay içerisinde kapıyı çalacak. Biraz bilinmezlik içerisinde ve uzakta ama sizi mutlu edecek, içinizdeki enerjiyi yükseltecek. Evrak bekliyorum, evrağım gelmedi, ne zaman gelir diyorsanız 1,5-2 aydan önce evrak görselleri görünmüyor. Ve sizin yanınızda birçok kişinin beklediğini görüyorum. Bu evrak temiz bir evrak ama süresi var. Biraz daha beklemeniz lazım. Hatta kafanızda kaygılanıp uzatabilirsiniz bu konuları. İşle ilgili, işe daha yakın evrak olarak da görünüyor. İş yerinde karışıklıklar var. Önümüzdeki 3 ay için aslında karışık duruyorsunuz. Sanki böyle uzanmışsınız, üzerinizden nemalanıyorlar. 2-3 kişi sizden faydalanıyor. Özellikle 2 kişi. Bir tanesi kafadan bilgilerden, yani bilgilerinizden, bir tanesi de el emeğinizden faydalanıyor. Bir kişi de durmuş bunları seyrediyor olarak çıkıyor. Sizi baya baya kullanıyorlar iş yerinde aslında. Altta yatan bir paranız var, sanki o parayı almak istiyorsunuz. Bunun için daha fazla emek harcamanız gerekiyor. İnsanlar sizden faydalanmaya devam ediyorlar. Bu parayı alabilecek gibi de görünmüyorsunuz aslında. Son olarak 3 ayın sonunda bir kişiyle karşılıklı konuşacaksınız. Bu konuşmanızda o kişinin elinde aslında size vereceği bir hediye var. Yani belki de hak etmiş olduklarınızı toplu olarak verecek. Çünkü burada parça parça görünen ve bilinmez paralar var. Ama o kişinin karşısına geçtiğiniz zaman temizden size bir şeyler çıkartıp veriyor. Ki bu kişi aslında arkasında da size güzel armağanlar saklıyor. Zannedersem bu süreç şöyle işliyor. Şimdi bu söylediklerimi toparlayacak olursam eğer, bugün için iş yerinizde sizden faydalanıyorlar. Yani emeğinizin hakkını, karşılığını alamıyorsunuz. Bir bilinmezlik içerisinde artık yatmış bazı şeyleri rutin olarak yapma, rutin yalnız.
Bazı şeyleri standart olarak yapmaya çalışıyorsunuz. Bunları yapmaya devam edeceksiniz. Başka iş konularıyla alakalı da konuşmalarınız olacak 2 ay içerisinde ama bu iş yerinizde güzel gelişmeler olacak. Özellikle bir ay sonra bu sizin üzerinizden nemalanmaya devam edilen kişiler biraz daha ortaya çıkacaklar. Aslında işi sizin yaptığınızda ortaya çıkacak. O zaman da işte bazı ödüller alacaksınız. Bir kere yarım kalmış bir para, yani o zamana kadar alınmamış paralarınızı toplu olarak alma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü bu kişi arkasına sakladığı hediyeyi size verdiğini görüyorum. Aslında bu bugün yaşamış olduğunuz sıkıntıların ödülünü birkaç ay sonra alacağınız anlamına geliyor. Sonrasında da hatta bir yol planı yapacaksınız. Biraz sisli puslu, kararsız kalabilirsiniz. Ama açık ve aydınlık da görünüyor. Sizin kararsızlığınız o dönem için olabilir. Hatta gitmeyi planladığınız yolda sempatik bir kişinin de sizi beklediğini görüyorum. Yani size değer veren, önem veren bir kişinin de sizi beklediğini görüyorum. Güzel bir süreç aslında. Hatta bu sanki 3 ayı geçireceksiniz sıkıntılarla. Sonrasında da böyle bir rahatlayacaksınız bu yolla birlikte, görselleri var. Şimdi ben dilek tuttum ama ne alaka dileğimle benim bu fal? Bu gördükleriniz bana uymuyor dediniz. Parasal konularda kaygılısınız. Şimdi tuttuğunuz dilekle ilgili konuşuyorum. Eğer ki parasal konularda kaygılıysanız, bir beklenti içindeyseniz bu hadi sevinç gözyaşı dökeyim, hadi sevinç gözyaşı dökeyim dediğiniz şeyde biraz gecikmeler olacak. Yani bir şeyleri bitirmek istiyorsanız, işlerinden ayrılmak istiyorsanız mesela 2 aydan önce ayrılmamanızı tavsiye ederim. Dönen para var çünkü burada. Yani ben işten ayrıldım ama paramı alamadım diyebilirsiniz. Yani onu biraz düşünerek, onu hesaba katarak planlama yaparsanız sizin için daha hayırlı olur. Ben aşk konularında dilek tuttum. Biraz sıkıntılarım var. Evliliğimde, işimde sıkıntılarım var derseniz en az 2 ay, 3 ay daha bir bilinmezlik ve sıkıntı söz konusu. Zaman zaman aydınlanmalarınız olabilir ama genel anlamıyla bu sıkıntılar, bu sorunlar sizden değil de çevrenizden kaynaklı. Belki çevre biraz genişlediği zaman ne diyebiliriz buna? Ağustos ayları aslında çok daha rahat görünüyorsunuz. Dileğiniz Ağustos aylarında olmaya daha eğilimli duruyor. Şimdi biraz daha şekillensin diye bekliyorum. Aslında Ağustos ayında da çok fazla topluluk görünüyor burada. İnsanlarla iç içe olacağınız, toplu insanlarla ama çok fazla da tanımadığınız insanlarla iç içe olacağınız süreçler var. Burada biraz iç sıkıntılarınız var ama çevrenizde onları da sanki dağıtacaksınız. Bir şekilde su akacak, yolunu bulacak aslında hayatınızda. Şimdi burada bir aile tarafında aile görseli var ama anne ile baba arasında bir perde var. Babaya daha düşkün olan çocuklar görünüyor. Annenin kafası uzadıkça uzayan sorunlarla alakalı sıkıntılı. Baba çocuklardan bir tanesine takmış. Bir tanesiyle ilgili zannedersem sorun var. Onunla ilgili bir açılış, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama anne babaya göre çok daha kaygılı çıkıyor. Ya bu biraz da şey gibi.
O çocukta bir sorun var sanki yani. Bu sorun neyse baba daha çok takıyor. Anne, baba daha çok takıyor diyorum. Baba takıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama anne uzun uzadıya takıyor yani. Beklenti içindesiniz ama bu durum bir sağlık sorunuysa biraz zorlu bir süreç. Yani baba önünü tamamen kapatmış, kendini tehdit altında hissediyor bazı konularla alakalı. Bu tehdit altında hissettiği konular bir şeyleri yapamamak, para kazanamamak ya da konuştuklarının anlaşılmaması. Sanki ortada böyle boşta duran bir silah var. Bu silah demek de aslında kaygılandığınız, tehdit altında hissettiğiniz konular demek. Annenin de kafasındaki büyüttüğü sorunlar zannedersem babaya da yansıyor. Yani bu aradaki aydınlanma, bazı olayların düzenlenmesi için de bayağı zamana ihtiyaç var. Çok güzel günler geçiriyor diyemiyorum bu aile için aslında. Hemen bozalım. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, keyif, neşe, huzur, aile huzuru, aşk huzuru hepsi sizi bulsun. Güzel dileklerimiz aslında bizi bulsun. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.